Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Toyota Hilux G R'ın testinden sesleneceğim. G R bildiğiniz gibi Toyota'nın motorsporları departmanı, Gazzo Racing açılımı ve bu departmandan çıkan bir otomobil haliyle birazcık sportif dokunuşlara sahip oluyor. Yani Hilux'ı sportif bir görüntüyle istiyorsanız bu versiyon oldukça ilginizi çekecektir. Şimdi G R'ın detaylarına biraz daha yakından bakarsak eğer, özellikle off-road mirası çok ama çok sağlam olan bir model aslında kendi içinde Hilux. Tüm nesillerinde bu anlamda hakikaten çok başarılıydı. sekizinci neslinde de yine bu iddiasını devam ettiriyor. Hakikaten arkadaşlar biraz zorlayıcı koşullarda sürüş yapıyorsanız ve o koşullarda iddialı bir pick-up ihtiyacınız varsa bu segmentte mutlaka gözden geçirmeniz gereken alternatiflerden birisi. Peki bu G R dokunuşlarıyla Hilux'ta neler değişmiş? Ön panjur, ön tampon değişmiş arkadaşlar. Bu sayede hakikaten otomobilin, yani Hilux'ın standart versiyona göre biraz daha sportif bir görüntüsü olduğunu söyleyebiliriz. Şu çamurluk eklentileri gelmiş. Gördüğünüz gibi bunlarla da yine biraz daha böyle otomobil, e, şişmiş, daha heybetli bir görüntüye kavuşmuş. Tabii ki görsel anlamda olmamış sadece değişim. Hilux'ın iz genişliği arttırılmış. Yükseklik standart versiyona göre biraz daha arttırılmış. Bu sayede hakikaten standart versiyona göre daha heybetli, daha sıkı duran ve bu G R kostümüyle de daha dinamik duran bir Hilux bizlerle. Bakıldığında yine bu donanımda gelen önemli detaylardan birisi şu jantlar hakikaten çok şık duruyor. Tabii A T tipi, yani arazi tipi dediğimiz lastiklerle geliyor bu jantlar. Bakın gördüğünüz gibi bu sayede arazi sürüşlerinde eli bu arkadaşın çok ama çok daha iddialı oluyor arkadaşlar. Yine bu paketle gelen aslında güzel bir kombin, siyah ve yani bu gövde rengine olan siyah kontrast, aynalar siyah, şu alttaki kaplamalar siyah, arkadaki bu barları da yine piyano siyah yapmışlar. Bu sayede bence Hilux'ta çok sıkı bir görüntü yakalanabilmiş. Yani o dinamik olma durumunu çok güzel bir şekilde mühendisler bu araçta vermeyi başarabilmiş. Şöyle arkaya doğru geldiğimizde aynı şekilde arka tamponda da siyah detayların kullanıldığını görüyoruz. Şurada piyano siyah, onlara eşlik eden siyah plastik kaplamalar var. Profilde önemli bir detay, on yedi inç jantların arkasında bizi kırmızı kaliperler karşılıyor. Bunlar da yine, e, sportif görüntüye hakikaten ciddi bir katkı sağlamış ve kırmızı yaylarda yine araca biraz daha farklı bir hava katmış durumda.
Tabii bunlar sadece süs amaçlı değil, bu yaylar aracın sürüşünü de biraz daha optimize etmiş, biraz daha arazide daha iddialı olmasına katkı sağlamış. Aynı şekilde bu kırmızı yay detayını burada da görebiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bu kırmızı detayları arka süspansiyon bağlantısında da görebiliyoruz arkadaşlar. Tabii konu bir pick-up olunca yükleme durumu da çok ama çok önemli. Şöyle kapağı açıyorsun ve şöyle deri bir bu arada e, branda yer vermiş Toyota. Bu detay bence çok yakışmış bu araca. Böyle açılıyor. Yuvasından çıkarıyorsun. Böyle. Tabii deri olması da hakikaten çok büyük bir şıklık katmış. Yani yüklerini buraya yükledin. Bunu kapattın. Hakikaten dümdüz tertemiz bir görsel yakalayabildin. Hatta bagaj gibi bile kullanabiliyorsun. Bir de şurada şu da çok güzel. Böyle sabitleme aparatlarına da yer vermişler. Yani bir tık böyle yüksek bir şey koyduğun zaman bunlarla onları sabitleyip çok daha güvenli bir şekilde taşıman da mümkün olabiliyor. Buradaki hacim de segmentteki rakipleriyle kıyasladığımızda en iyi hacimlerden birisi. Bu anlamda da işler gayet güzel burada. Gelin size şimdi bir de Hilux'ın arka hacmini göstereyim. Evet, koltuk bana ayarlıyken Hilux'ın arkasında gördüğünüz gibi bir hacim var arkadaşlar. Özellikle diz mesafesi benim için tam sınırda. Şuraya dört kilograma kadar taşıyabilen böyle askı aparatlarına bu arada yer vermişler. Burada arkada oturanlar için şöyle bir kolçağa yer vermişler. İki farklı bardaklığı barındırıyor bu. Kapı içinde de böyle termos ve benzeri şeyleri koyabileceğiniz bu arada geniş eşya gözlerine yer vermişler. Ama baş mesafesi beklediğimden iyi. Şimdi gelin isterseniz bu arada bir de ön tarafa bakalım. Bu arada ön tarafa geçmeden şu detayı da göstermeliyim. Bu arkadaki koltuğu böyle kaldırabiliyorsun. Buraya daha büyük bir hacim elde ediyorsun. Hani yükleri biraz daha yüksek yükleri yükleyebiliyorsun. Onun haricinde trafik setine de burada yer vermişler. Yangın tüpü ve krikoyu da bu arada burada yer alıyor. Yani pick-up'larda biraz böyle yerlere konulmak zorunda kalınıyor. Stepne nerede diyeceksin? O da kasanın alt tarafında. Hatta değiştirmesi acayip zor. Onu da mutlaka belirtmiş olayım. Bu arada bunları şu şekilde bu ipler vasıtasıyla buraya böyle sabitleyebiliyorsun. Güzel. Haydi gelin bir de öne bakalım. Ve Hilux G R'ın içerisindeyiz arkadaşlar. Burada bu modele özgü çok güzel detaylar var. Mesela göstergeler biraz daha farklı. O motor sporları ruhunu ufaktan çağrıştırıyor. Direksiyon şöyle biraz daha iyi, ele iyi oturuyor. Üstte şöyle bir çizgi yer vermişler. Motor sporları detaylarına hakikaten çok güzel böyle serpiştirmişler içeriye. Çok abartılı değil ama güzel bir şekilde yer alıyor. G R logosu yer alıyor. Bu arada G R departmanının yaptığı en özel otomobillerden birisi olan Yaris G R'ın detaylı Nürburgring testine de mutlaka bir bakın derim. Bu video içerisine bırakacağım arkadaşlar. E, Ring'de o otomobili epey bir turladım. Çok da eğlendim. Mutlaka o videoya da bakın. Yine buradaki güzel detaylardan birisi yarı deri, yarı alkantara olan yine G R logolu, biraz daha farklı duran, sizi biraz daha iyi saran bu koltuklar arkadaşlar. Bunlar da hakikaten bu otomobildeki güzel noktalardan birisi.
Yine daha çok böyle sportif otomobillerde gördüğümüz gibi bolca siyah kullanmışlar. Şuradaki deriler siyah, ufaktan şöyle bir karbon görünümlü bir malzeme yer vermişler. Şu üstte yine e, tavan kısmında yine siyah kaplamaya Toyota'nın e, yer verdiğini görüyoruz. Şöyle bir torpidomuz var bu arada, üstte ve altta. Bu şekilde altta kilitlenebiliyor bu arada. Ya bu bir ticari araç olduğu için zaten yani malzeme kalitesine değinmiyorum. Her yer plastik. Şuralar dahi plastik. Şu kısımda iki farklı bardaklık, yine büyük olan bir gözümüz yer alıyor. Koltuk ısıtmalarının ayarlamalarını buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada eğim iniş kontrol sistemi, e, diferansiyeli kilitlediğiniz tuş, çekiş kontrolü buradan devre dışı bırakabiliyorsunuz. Şuradaki fiziksel tuşlar vasıtasıyla da iklimlendirme sisteminin ayarlamasını yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir Toyota klasiği şöyle bir multimedya sistemimiz yer alıyor. Yani kullanımı falan çok zor değil. Ama biraz böyle geç dönüş yapıyor. Biraz daha hızlı tepkiler vermesini isterdim. Gördüğünüz gibi böyle bir ekrana yer verilmiş. Ama sürücünün muhatap olduğu şu kısım çok güzel olmuş bu otomobilde. Hakikaten çok şık göstergeler var. Bakın görüyorsunuz siz de. Şu G R logosu, direksiyon üzerindeki tuşlar e, ve şu kulakçıklar tabii ki bu otomobilde hakikaten çok şık ve size biraz daha farklı hissettiren detaylardan, biraz daha özel hissettiren detaylardan. Hız sabitleme Hilux klasiği hala burada. Şuradan yönetiyorsunuz. Şu sol taraftan da kamerayı aktif ettiğiniz, bakın şöyle görüyorsunuz. Çözünürlüğü biraz daha iyi olabilirdi ama üç yüz altmış derece görüş desteği de sunuyor. Otomatik farı aktif ettiğiniz tuşlara Toyota burada yer vermiş durumda. Tabii pedallarda gördüğünüz gibi metal kaplı. Hilux G R'e özgü tasarım detayları böyleydi. Peki sürüşte neler var? Nasıl hissettiriyor? Gelin çok daha yakından bir ona bakalım. Evet arkadaşlar, Hilux'ı çok farklı yollarda ve koşullarda test ettim. Hakikaten çok güzel sürüş otolarına gittik. Yani şöyle söyleyeyim, videonun başında da söylemiştim ya, özellikle zorlayıcı ağır arazi koşulları için bir pick-up'a ihtiyacınız varsa burası en doğru adreslerden birisi. Evet, rakiplerinin bundan daha iyi olduğu konular var fakat çok zorlayıcı off-road sürüşlerinde bu araç gerçekten rakipsiz diyebiliriz. Çok ama çok iddialı bir karakteristiği ve performansı var Hilux'ın. Özellikle bu G R kostümüyle de bu iddiasını daha da arttırmış. Şimdi dört çarpı iki modundayım. Yani burada tahmin edersiniz ki biraz da eğlenceli sürüşler yapabiliyorsunuz. Ee, bu modda E S P'yi falan kapatabiliyorsunuz. Sınırlı kaydırma izin veriyor. Fakat bu mod haricinde farklı farklı sürüş modlarına da e, Toyota yer vermiş durumda. Özellikle on-road sürüşte, yani asfalt sürüşlerinde ağırlıklı olarak bu modu kullanıyorsunuz. Diğer modlara ihtiyaç duymuyorsunuz. Biraz daha düşük tüketim verisi de yakalayabiliyorsunuz bu mod sayesinde.
Hakikaten yani böyle sürüşlerde muazzam bir karakteristiği var. Bahsettiğim gibi şu anda dört çarpı iki modundayım ama yani dört çarpı dörde ihtiyaç bile duymuyorum. Hadi yine de geçelim. Buna geçtiğinizde güç dağılımının çok daha dengeli bir şekilde yapıldığını çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Gereken tekere gereken güç dağılımı yapılıyor. Aslında Hilux'ı az önce de bahsettim ya, birçok rakibinden ayrıştığı noktaya burada geliyoruz. Aracın dört çeker sistemi ve aracın fiziki yapısı, sürüş dinamikleri çok zorlayıcı koşullarda. Mesela birkaç engebeye girdik böyle. Çok dik rampalara, hatta rampa içinde rampa vardı. Bir de zeminde gevşekti. Şimdi orayı ben biliyorum, birçok böyle pick-up çıkmakta çok zorlanır. Gelir takılır, çok patinaj çeker. Bu ufaktan tabii ki bu da zorlandı. Yani bunun da bir fiziği var, bunun da biteceği bir nokta var, bir kondisyonu var. Fakat bu arkadaş geldi, biraz böyle bir pati çekti. Zemini algıladı. Gereken güce, gereken güç aktarımını yaptı ve oradan çok hızlı bir şekilde sıyrıldı. Hakikaten yani Hilux'ın oradaki o deneyimi, oradaki o e, karakteristiği ve performansı kendine hayran bırakıyor. Bayıldım yani oradaki karakterine. Çok başarılı bir şekilde öyle bir pozisyondan sıyrılabildi, oraya çıkabildi. Ve bunun yanı sıra eğim iniş kontrol yardımcısı sayesinde öyle bir zeminden çok rahat bir şekilde inebiliyorsunuz. Çok güvenli bir şekilde de inebildi. Aracın fiziki kondisyonu da bu arada bu G R'da yapılan iyileştirmelerle beraber biraz da işte aks genişliği artmış, yükselmiş. O gibi pozisyonlarda yaklaşma ve uzaklaşma açıları standart versiyonundan bile biraz daha iyi olduğu için ve mevcut body kit hem daha sportif hem de biraz daha yukarıda tutulduğu için o gibi pozisyonlara biraz daha kafanız rahat girebiliyorsunuz. Yani ön tampon sürecek mi, arka taraf sürecek mi gibisinden bir kaygınız çok daha az bir seviyede oluyor. Bunun yanı sıra da e, isterseniz bu araçta dört çarpı dört e, şu an kullandığım modun yanı sıra dört low mod. Low modu da arkadaşlar çok çok zorlayıcı offroad koşullarında iş yapıyor. Yani balçık ve benzeri bir yere girdiniz diyelim ki. Bir de test aracımızdaki gibi eğer ki bu arkadaşın üzerinde arazi tipi lastikler varsa çok büyük bir ihtimalle aracın altı oturmazsa öyle bir pozisyondan sıyrılabiliyorsunuz. Yani bu dört low modun öyle bir güzelliği var. Hadi o da yetmedi, öyle bir yere girdin. Bir de diferansiyeli kilitleyebiliyorsun. Diferansiyeli de kilitlediğin zaman güç aktarımı artık çok daha dengeli bir şekilde yapılabiliyorsunuz. Bu sayede o gibi zeminlerden sıyrılmanız, kurtulmanız çok daha kolay oluyor. Yani özetle arazide inanılmaz işler yapıyor. Hilux standart versiyonunda olduğu gibi G R versiyonunda da. Şimdi G R versiyonunda özellikle yürüyende de ufak çaplı değişimler olmuş. Onun detaylarına biraz şu sayfa yoldan kurtulalım. Öyle bir yere gidelim. Orada bir bakalım.
Hilux G R'ın normal yol kullanımındaki karakteristiğine baktığımız zaman ön salıncak genişliğinin yetmiş milim arttırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Daha hafif bir viraj denge çubuğu kullanmışlar. Yay ve amortisör düzeni değiştirilmiş. Hatta arka akstaki amortisörler biraz daha şasinin dışına alınmış. Bu sayede aracın hem stabilitesi hem de konforu biraz daha iyileşmiş. Hakikaten bunu hissedebiliyorsunuz. Yani böyle viraj falan yaptığınızda biraz daha, yani çok büyük bir fark yok ama, yok ama ufak farkla biraz daha iyi hissettiriyor. Konfor anlamında da biraz daha bir iyileşme var ama yani standart versiyondan çok çok farklı hissettirmiyor. Onu mutlaka belirtmeliyim. Şimdi özel versiyonlu pick-up denilince benim aklıma ilk gelen modellerden birisi Ford'un önceki nesilde ülkemize gelmişti. Şimdi de var ama ülkemize gelmiyor. Ranger'ın Raptor'u. O otomobil hakikaten çok daha farklı bir hissiyata sahipti. Neden? Yürüyeni tamamen farklıydı. Yani konfor denilince benim direkt olarak aklıma o geliyor. Çünkü Fox Racing'den gelen bir yürüyen vardı orada, amortisör sistemi vardı ve hakikaten konfor anlamında standart versiyondan çok ayrışıyordu. Hani burada da olmuşken öyle bir şey olsa çok daha başka bir his olurdu eminim ki. Şimdi özel bir versiyon olunca, işte G R kostümü olunca beklenti haliyle biraz daha farklılaşıyor, biraz daha artıyor. Hani sürüş anlamında da hakikaten G R kostümüyle bu otomobil bu arada çok güzel görünüyor Hilux. Ee, o hissiyatı çok güzel tasarım anlamında. Sürüş anlamında da biraz daha hani böyle eklentilerle değişebilirdi bence. Böyle upgrade'lerle, böyle modifikasyonlarla biraz daha farklı bir yere gelebilirdi ama bu haliyle hiç fena değil. Ee, yani özetle şuna diyeceğim. Evet, sürüş anlamında gelişme var. Biraz daha farklı hissettiriyor ama standart versiyondan çok öyle aman aman farklı değil. Onu da mutlaka belirtmeliyim. Yani beklentinizi çok büyük tutmayın. Yalıtım da yeterli seviyede bu arada Hilux G R'ın arkadaşlar. iki nokta sekiz dizel motorun sesini böyle üç bin devirden sonra, yani biraz performanslı bir kullanım yapmaya başladığınızda duymaya başlıyorsunuz. iki yüz dört beygir var bu arada burada ve tork değeri de beş yüz Newton metre. altı ileri tam otomatik bir şanzımanla kumanda edilmiş durumda. Bu G R versiyonda bu arada şu kulakçıklar çok güzel. Bunlarla böyle manuel değişim yapmak da güzel oluyor. Şöyle manuel alıyorsun ve değişimleri yapıyorsun. Hani performans kullanımlarda tabii ki biraz daha keyifli oluyor bunlarla değişim yapmak. Bahsettiğim gibi motordan üç dört bin devirden sonra ses geliyor. Şu anda çok rüzgarlı bir havada bu arada çekim yapıyorum. Bunun altı mutlaka çizeyim. Yani yüz yirmi yüz otuzdan sonra aynalardan şöyle, zaten az önce yaptığım otoban sürüşünde duymuşsunuzdur siz de. yüz yirmi yüz otuzdan sonra aynalardan bir ses gelmeye, yani rüzgar sesi gelmeye başlıyor. Yol sesini aslında iyi izole etmişler. Arazi plastik olmasına rağmen çok abartılı bir ses yoldan gelmiyor. Çünkü arazi plastikler biraz daha fazla ses yapar. Ama bu konuda bu otomobil beni rahatsız etmedi. Sadece bahsettiğim gibi aynalardan, şu ön direklerden biraz böyle yüz yirmi yüz otuz gibi hızlardan sonra sesler duymaya başlıyorsunuz. iki nokta sekiz litrelik dizel motor Hilux G R arkadaşlar iki yüz dört beygir ve beş yüz Newton metre tork değeri sunuyor. Yani yeterli bir performans sunuyor. Standart versiyona göre zaten daha güçlü. Hızlanması, ivmelenmesi gayet güzel. Ama böyle özel versiyonun bazı rakiplerinde daha yüksek torklu versiyonlar gördüğümüz için ve daha fazla performans gördüğümüz için haliyle bu da bir G R departmanından çıkan bir araç olduğu için bundan da performans anlamında beklentiniz yüksek oluyor. Yani özetle biraz daha, bir tık daha iyi yürüsün isterdim Hilux G R. Bu arada Hilux G R'da güvenlikte es geçilmemiş. Adaptif sabitleme çok iyi çalışıyor. Şerit asistanları da gayet güzel böyle yerinde müdahalelerde bulunuyor. Hem sesli hem de gerekirse böyle fiziksel müdahalede bulunuyor. Sizi e, güvenli bir şekilde şerite tutuyor. Bunun yanı sıra işte bahsettiğim gibi adaptif sabitleme de gayet güzel çalışıyor. Ön çarpışma önleyici sistemde bu arada e, yer alan dikkat çekici güvenlik donanımlarından e, Hilux G R'da arkadaşlar. Çok zevkli. Bunun gibi sürüşlerde inanılmaz yetenekli ve zevkli. Yani bozuklukları acayip bir şekilde absorbe ediyor Hilux'ın süspansiyonları. <laughs> Çok iyi be.